Yepyeni bir Clash Royale videosundan hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün yine çok çılgın şeyler yapacağız. Sanırım 4. arenaya bugün çıkmayı düşünüyorum. Bakalım hayırlısı nasipse. Video dışında çok oynamak istemiyorum. O yüzden kupam neredeyse aynı. 1-2 maç attım arkadaşlar sadece. Onun dışında bir şey yapmadım. Bugün kaç kupaya çıkmam gerekiyor? Hemen sizlerle beraber bakalım. 1300 kupaya çıkmam gerekiyor. 1300 kupada 4. arenaya geçmiş olacağız. Destemizi zaten biliyorsunuz. Şu desteğiyle beraber oynuyorum. Bu arada videoyu like atmayı unutanlar like atarsa sevinirim. Bugün yapmamız gereken şeylerden bir tanesi hemen markete bakmak tabii ki. Markette mezar taşı. Bu arada markette çok güzel şeyler varmış. Efsaneviler falan filan varmış. Ben de o efsanevi paketler falan filan yok şu anda. Yani elimden geldiği kadar marketteki her şeyi toplamaya çalışıyorum da paket satmıyorlar bana aynen. Şurada ne var? Burada iki kat iksir turnuvası falan filan var. Turnuvalara girmeyi düşünmüyorum. Direkt maçımıza başlayacağız ama gelişen kartımız var mı? Herhangi bir gelişen kartımız yok. Ben 4. arenadayım değil mi? 5. arenaya mı geçeceğim? Pardon aynen 5. arenaya geçecekmişim. Özür dilerim. 5. arenaya geçmek için ilk maçımızı direkt olarak başlatalım bakalım. Hadi hayırlısı olsun. Aa, adam 8. seviye. Adam bizden hızlı çıktı bro. Ben bu adamı nasıl yenebilirim? Hiçbir fikrim yok. Umarım kart level'ları o kadar iyi değildir. Evet. 9 seviye kartla başladı. Bu çok kötü. Ve elimizde ok kartı yok. Tamam. Şu. Şunu al bir. Biraz oyalasın. Abicim ama ben ne yapabilirim ki şu anda? Şöyle yapacağım. Hayır. Hayır. Asla. Asla. Asla olmaz. Şöyle bir al. Çok az bir hasar verdi. Bütün iksirimi bitirdi. Lan ben bunları kullanmıyorum. Acaba iş yapıyorlar mı? Yapıyorlar mı? Yapıyorlar bu arada. Bir iki tane vuracak sanırım. İki iksirdi bunlar sadece galiba. Aynen. Bir tane vur. Yeterli. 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 Sen şöyle bir al. İzin veremem ona. Hayır. Hayır. Dur dur. Lan kuleye vurma. Sakın. Aslansın be. Çok iyi. Adamın bütün ataklarını savuşturmaya falan çalışacağız. Öncelikle yavru ejderi yine attı abi. Bu yavru ejder sapığı çıktı bu adam. Yapma be koçum. Yapma be koçum. Ne yapacağız sana? Şöyle bir al sen. Ya çok vurdu ya. Abim çok vurdu ama. Abi ben bunun önüne şunu atarsam o onun yanından doğru öyle giderkene. Hayır daha yok. Daha yok. Yapma be. Gidebilirdin çok rahat. Boşu boşuna attık ya. Tamam burada daha bir şey yapmayacağım. Biraz biriktirmek istiyorum bir şeyleri de adam izin vermiyor. Ay Allah. Tamam. Hiçbir sıkıntı yok. Adam da bizim taktikle oynuyor. Abi ben bu adamı yenemeyeceğim galiba. Biraz savunmaya çalışıyorum da yok. Yemiyor. Tamam okey. Vur biraz. 1, 2. Arkadan da vurdular. Tamam güzel. Eşit. Yine bunu atıyorum acı. Ama bu adam çok Hayır nereye gidiyorsun Volkür? Lan senin yüzünden adam kuleye vuruyor. Volkür ya. Neler yaptın Volkür böyle? Bitirdin bizi be.
Yap baba. Yap Yapabilirsin.
Ya Valkyrie bitirdi bizi be. Oy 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 oy.
Yap baba, yapabilirsin.
Abicim ama beni bir salmadı adam. Ben ne yapabilirim ya? Yok abi yok. Bu maçtan hiçbir beklentim yok benim. Bu adam beni yenecek. Bir tane atak yapmama izin vermiyor ki adam. Bir tane atak yapayım. Bir sal lan. Sal bir atak yapayım ya. Şöyle atacağım. Hadi. Koydum mu? Koyamadım. Vurun siz bari hadi. Lan iyi vurduk, iyi vurduk, iyi vurduk. Lan şöyle bir al. Şöyle bir al. Hacım. Hacım Allah rızası için ya. Tamam. Lütfen. Şöyle atıyorum abi. Şöyle atıyorum abi. Adamda ne var? Şöyle atıyorum abi. Hadi. Wow! Yes baby. İşte bu çok eser. İşte bu ya. Çok şükür. Çok iyi ya.
Babanın kupaları gitti.
Vallahi iyi iş yaptık, iyi iş yaptık.
Kupa geldi. Buradan kupa geldi.
Harika be. Aynen Asel. Bunu mu alalım, bunu mu Asel? Bence bunu alalım şimdilik.
Evet.
Büyücüyü severim. Ay ay ay. Pekka ya da dev iskelet. İkisinden biri. Birazdan Asel. Birazdan. Reklamlardan sonra. Tamam mı Asel? Reklamlardan sonra. Burada gelişecek kartımız var. Var, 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 var. Bilgi. Gel. Şunu bir kullanalım. Okçuyu bir geliştirelim. Okçu çok önemli çünkü benim için. Hava kartı pek yok bende. Okçu. Gelişecek kart. Bakıyorum. Diğer hiçbir kartta öyle bir gelişme şeyi yok. Tamam, direkt bu desteğiyle beraber devam ediyoruz. Güzel. Abi 8. seviyelerle mi oynayacağım ben ya? Benim seviye atlamam lazım. Destemi güçlendirmem lazım. Bir şeyler yapmam lazım. Yoksa olmuyor yani. Zor. Evet tamam. Valkyrie, Valkyrie. Benim Valkyrie'm kaç seviyeydi?
Baba şu ne?
Bir saniye Asel.
Şu ne?
Hiçbir şeye dokunma lütfen.
Yok şu şu.
O şey fıçı.
İçin.
Arkaya şunu atıyorum.
Bak bunlar da sayılar.
Evet Asel, evet evet. Sen şunu bir alır mısın?
Bu onlar pembe mi yapıyor?
Tamam. Tamam güzel. Ne? Büyücü. Büyücü.
Baba bunlar pembe mi yapıyor?
Evet Asel pembe yapıyor. Büyücü. Büyücüye bir alev topu atabilirdim. Niye atmadım bilmiyorum. Şöyle bir alır mısın sen? Ne yaptım? Şu anda var ya rezalet bir şey yaptım. Rezalet bir şey yaptım. Tamam tamam, en azından mini Pekka'sı gidecek. Lan ne yapıyorsun? Şöyle bir atayım sana. Güzel. Bence iyi. Bence iyi. Sıkıntı yok. Ya iyiydi de bir yerde bir saçmaladım ama toparlayacağız inşallah.
Sen bunu gör. Aynen. Çok güzel. Bence mantıklı. Oy, vurdurdun mu? Çok sağ ol. Teşekkür ederim. Eyvallah hacım. Eyvallah brom. Şöyle gel. Vurma lan bana. Hava kartım bir tane, iki tane var topu topu zaten. Çok güzel. Şunu bir atayım. Sen yer misin bunu? Yiyebilirsin. Bence bunun abi büyük bir kartı var. Pekka bekliyorum bundan. Şaka yapıyorsun ama sen. Ciddi misin? Oğlum senin iksirin mi yok? Şöyle atıyorum.
Baba, ben aklıma bir şey geliyor mu?
Tamam. Bir tane kaldı. Asel gidebilirsin kızım.
Ben ne yapabilirim?
Asel hiçbir şey yapmıyorsun sadece. Lan ne yapıyorsun? Ha sen saldın. Okey. Tamam. Madenci attı lan. Adamın kartı gerçekten saldırı kartı madenci mi? Volkir'e tamam. Şöyle. Şöyle atıyorum. Tamam. Volkir yalnız biraz tehlikeli olabilir. Neyse problem yok ya. Ben şöyle atıyorum hacı. Şunu da böyle atıyorum. Bunu da böyle atıyorum. Çok büyük hatalar falan yaptım. Bir sürü iksir gitti ama. Problem yok, problem yok. Şunu şöyle atıyorum. Bunu böyle atıyorum. Bunu böyle atıyorum. Hacım bir dur. Çok vurdu, çok vurdu lan. Vurmaya da devam ediyor hayvan. Lan aldı adam. İyi, bir tane alev topunu boş harcadı en azından. O iyi, o iyi. Hayır. Son anda, son anda. Lan bir salmadı adam.
Baba yapabilirsin.
Bir dakika Asel, bir saniye. Yanlışlıkla bir şeyler yaptım. Hatamı düzeltmem lazım Asel. Şöyle bir. Şöyle iki sen. Ya abi dev iskelet ordusunu falan atıyor adam sürekli. Bu adam ben alamayacağım galiba acılar. Geldi geldi adam. GG. GG. İskelet ordusunu atacak adam. Sen bir. Sen iki. Ve sen üç. Abicim beni bir salmadın ya. Gerçekten inanılmaz bir adam çıktın sen ya. Bir dur. Abi bu adamı yenebilir miyim sizce? Bence yenemem. Tam yeniyordum adamı. Saçmaladık. Böyle böyle yenmeyi deneyeceğiz.
Baba bir şey gitmem lazım. Sonra
Tamam sen git, sen git. Bir dur Asel, sen git. Tamam Asel. Tamam kızım. Abicim ne biçim bir adam çıktın sen ya. Sen şunu bir al. Şunu bir al. Şunu bir al. Ne yapabilirim ki bu adamı? Şöyle şöyle alacağız bunu. Tamam. Dur dur, vurma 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 vurma. Vurmadı. Ben yendim, ben yendim, ben aldım, ben aldım seni. İşte bu. Bu adamı daha rahat alabilirdim de ben. Orada bir yerde bir hata yaptım. Adam kulemi bir anda aldı. Anlayamadım nerede hata yaptığımı. Orada kulemi boşa verdim yani. O kuleyi boşa verdim. Neyse gel. İkisi de çok kanser kart. İkisi de bende yok. Bence abi Pekka. Bence Pekka. Tamam. Pekka destesi yapabilirim bu arada. Ciddi ciddi. Pekka'ya o yüzden ben bilgi verip şöyle bir kullan diyorum ve Pekka'yı 7 seviyeye doğru son kartımızla beraber yükseltiyorum. Aynen. Pekka'yı kullanacağım. Pekka büyücü yapacağız öncelikle. Kesinlikle yapacağız ama şimdi değil. Şimdi değil. Tamam, bir tane ne geldi? Sen geldin. İfade. Çok güzel kullanırız. Ve sen Pekka versene bana. Hayır, vermezsin tabii ki. Niye veresin ki? İki maç daha yapmam gerekiyor benim be. İki maç daha yapalım. Umarım kaybetmem. Kaybedersem video biter. Kazanırsam bir maç daha yaparım. Haydi bismillah. 7 seviye nihayet. Tamam. İbrahim atmaya böyle başlayalım. Belki elinde uygun kart yoktur. Bombacı varmış. Tamam. Çok çok uygun bir kart kullandım benim için. Teşekkür ederim. Bayağı bir hasar verdik. Ne atacaksın yanına? Şöyle bir al. Mecbur yapmak zorunda kaldım bunu. Tamam. Tamam, onların ikisi gitsin. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Adam tam benlik oynuyor. Allah! Bismillahirrahmanirrahim. Ya Rabbim sana geliyorum. Kuleyi gör. Kuleyi gör. Heh, heh, heh. Sen şunu be al. Misler gibi temizledik. Güzel. Bence iyi. Yavru ejderin kuleyi görmesi lazımdı. İskelet ordusunu atabilmem için. Seni şöyle bir yok edelim. Sen böyle bir git. Walker açsın önümüzü. Bu şekilde gidelim. Sen şöyle bir al. Çarptı mı? Çarpmadı ama yiyecek, yiyecek orayı. Yiyecek orayı. Aldık orayı, aldık. Aldık, aldık, aldık. Güzel. Güzel, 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 güzel. Hiçbir sıkıntımız yok.
Şu anlık hatasız gidiyoruz diye düşünüyorum. Tahmin ediyordum bunu. Şöyle atacağım da şunu şöyle. Allah fena geldi. Dur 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 dur. Hacı bir dur. Sen onunla bir oyalan. Sen de bununla oyalan. Güzel. Çok fazla iksir yemeden. Tamam, sen ona mezar taşını atabilirsin. Sıkıntı yok. Mezar taşında benim işim yok. 2x'e girdik. Şöyle bir atacağım da. Şu bir, şu iki. Nasıl tutacaksın o ikisini? Böyle tutacaksın. Tam tahmin ettiğim gibi. İskelet ordusu kullanıyorlar abi ya. Bayağı da etkili açıkçası iskelet ordusu. Abi yavru ejder mini pekka ikilisi falan filan çok saçma bir ikili ya. Yapma bunu. Abi nasıl bir üçlü dörtlü? Abicim. Abi nasıl geldin sen böyle? Bismillahirrahmanirrahim. Adam. Oo, Volker vurdu. Volker vurdu. Tamam güzel. İkinci kuleyi alıyoruz. Çok güzel. Ben böyle bir gideyim. Oy, oraya da atmazsın onu. Tamam güzel. Hayır hayır, alma alma lütfen. Lütfen, tamam tamam tamam. Güzel. Bir maç daha var. Bir maçım daha var. Hadi bakayım. İbrahim kusura bakma. O dev sandık işte bu be. Sonunda be. Bir dev sandık verdin ya. Vallahi sonunda ya. Şunu bir açalım. Bir sonraki arenaya bir tane şeyim kaldı abi. Bir maçım kaldı. Bir sonraki arenayı merak ediyorum açıkçası. Yalnız şöyle bir sıkıntım var arkadaşlar. Benim bu haritada açmadığım kartlar var. Madenci ile dev iskeleti açamadım henüz. Bunlar beni çok düşündürüyor. Nasıl yapacağız hiç bilmiyorum. Burada seviye atlama sandığı var ama açmak istemiyorum. İleride kullanırsan daha iyi olur falan filan diyenler oldu yani. O yüzden kullanmak istemiyorum. Bir maç, son maçımız. Hadi bu maç 7 seviye çıksın. Hatta çıkabiliyorsa 6 seviye rakip çıksın lütfen. Yenileceğim bu sefer. Bu sefer yenileceğim gibi hissediyorum. Bilmiyorum. Gerçekten zorlamaya başladı. Asker seviyelerim çok düşük kalıyor. Valla bilmiyorum düşük mü kalıyor. Bir bakayım. Aynen. Çok yanlış yere attı adam. Sevdim. Sen şuraya şöyle bir al. Güzel. Sen şunu al bakalım. Sen nasıl yanıt vereceksin bize? Ha, büyücüyle. Tamam. Büyücü hepsini aynı anda vuramaz. Büyücü gitti. Büyücüyü biraz bekleyeceğim. Attım. Hayır hayır. Kaleye değil. Allah kahretsin ya. Santimetre ile beraber kaçırdık ya. Ne yaptın? Teşekkür ederim. Yanlışlıkla mı yaptın? Şöyle şuna ne yapabilirsin? Abi başlayacağım dev iskeletinize, iskelet ordunuza. Gerçekten ya.
Atıyorum şuna. İskelet ordusunu kullanmıştı. Ne var elinde? Ok mu? Bu adamın elinde ok da var bu arada. Sadece iskelet ordusu değil. Ok da var bu adamın elinde. Bu çok kötü. Ok ve iskelet ordusu varken işin içinden çıkamayabiliriz. İskelet ordusunu atacak. Biraz hasar yiyeceğiz maalesef. Vur! Aslansın adam be! Ne oldu hacı? Madenci yollarken aklın neredeydi? Çok güzel. Yalnız bunlar vurur. Geç kalıyorum. Bir milim geç kalıyorum sürekli. Şöyle atacağım. Şöyle atacağım. Şöyle atmayı düşünüyorum. Bunu böyle atmayı düşünüyorum. Orayı ne olursa olsun korumam gerekiyor. Tamam. Bir salmadı. İskelet ordusunu bekletiyor değil mi? Fıçı. Koçbaşı. Hadi. Nereye attın lan? Allah, çok iyiydi. Çok iyi maçlardı. Nice maçlardı ve sonunda 5. arenaya çıkabildik arkadaşlar. 2 kart eksikle beraber 5. arenaya çıktık. Güzeldi. Güzeldi. Evet. Sandık hızlandırma geldi 24 saat boyunca abi. Ya gönül ister ki yayın dışında falan filan oynayayım. Şey yapayım yani böyle, anladın mı? Kupa arttırayım ama ben sürekli yayında ve videoda oynamayı düşünüyorum bütün her şeyimi. Tıkanacaksak da beraber tıkanacağız. Kartları yükseltmemiz gerekiyorsa beraber yükselteceğiz yani. Buna siz de şahit olacaksınız. Zaten elimden geldiği kadar paket almayı düşünmüyorum ama tam bunu derken böyle bir paket geldi. Büyülü sandık. Ben bunu alacağım. Az önce yoktu ama bir sonraki videoda alacağım. Gerçekten çıkacak kartları çok merak ediyorum. Onun dışında buralardan zaten alışveriş yapmak çok hesapsız. O yüzden alışveriş yapmaktan kaçınıyorum. 4x değerinde bu paketi alacağım. Şimdilik videomuz bitsin arkadaşlar. İzlediğiniz için gerçekten teşekkür ederim. Burada bir önceki Clash Royale bölümü var. Burada da Clash Royale'in oynatma listesi var. İkisinden birine mutlaka tıklayın. Buradan da kanala abone olabilirsiniz. Hadi sizleri seviyorum. Hoşçakalın. Görüşmek üzere. Bay bay.